Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, Sanayide Kadınların Güçlenmesi Konferansı'na katıldı. Bakan Işıkhan, Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu'nda yaptığı konuşmada, özellikle son 23 yılda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde kadın istihdamı konusunda projeler geliştirdiklerini ve bu alanda sivil toplum kuruluşlarının yaptığı çalışmaları ülkenin ekonomik geleceği açısından kıymetli bulduklarını söyledi. Işıkhan, kadın iş gücü ve istihdamı ile ilgili verileri açıkladı.
2002 yılında %27,9 olan kadınların iş gücüne katılım oranı 2025 yılı itibariyle %36,3'e ve kadın istihdam oranı %25,3'ten %32,1'e yükselmiştir. Söz konusu oranlar son yıllarda kadınların iş gücüne katılım ve istihdamında göz ardı edilemeyecek istikrarlı artışların olduğunun da açık bir göstergesidir.